Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte marketçi olma, olma simülatörü oynayacağız. Ya ben böyle etraf diyor. Ben simülatör oyunlarını oynamayı çok severim. Hepiniz de böylesinizdir umarım. Öyle düşünüyorum. Neyse oynayacağız. Böyle simülatör oyunları, bir de Döner Efsanesi diye bir oyun var. Onu falan oynayacağız. Böyle eğleneceğiz yani. Genelde simülatör oyunları oynayacağım ama simülatör oyunları çok sarıyor. Şimdi bunu gidip çöpe at diyor. Bunu niye boşa çöpe atıyor? Şimdi git diyor. Oyunu öğretiyor şu an tam. Bunun fiyatını arttır diyor. Tamam. Tamam dedi. Arttırdım. Bunu şimdi aç diyor. Açtım. Buyur beyler. Buyurun bayan, beyler bayanlar. Evet. Oğlum o ne? Ve elma aldı ha. Aldım. Şimdi çanç. Şimdi bana kırk bir para verdiyse. Oğlum durun. Dur lan dur. Ha kırk. Yok. Ha tamam. Buyur. Hadi bay bay. Ben anladım oyunu beyler, tamam. Şimdi buradan böyle yürüyoruz. Bir sent niye verdiysem. Tamam şimdi. Tamam. Aga çok iyi oyun. bir T L. Buyur. Kasadan çık diyor. Buna gir diyor. Aa, sipariş vereceğiz. Satın al dedi. Hmm, tamam çık diyor buradan. Open'ı kapat diyor. Hayır lan. Bunu aç. Gel bunu al diyor. Kargo. Aç diyor. Oyunu öğretiyor bana ama buraya atalım bunları. Fiyatını da fullleyelim.
Şöyle. Fullledik fiyatını da. Tamam. Bunu da çöpe atacaktık. Bir kargo daha geldi. Onları da alacağım. Bu kimin kargosu? Bekle. Müşteri bekle. Ya müşteri bekle. Ama. Bekle müşteriler bekle. Müşterileri bekletiyoruz ama. Olsun, bir şey olmaz. Hı. Buyur. Buyur alalım. Kredi kartı. Şifresi ne ben bu? Nereden bileyim bunu? Oğlum, ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Ha. Yazıyor mu bunu? Oğlum. Böyle ben bunu ne yapacağım? Bilen var mı? Beyler bilen var mı? Ne yapacağım? Ha. üç nokta sekiz dokuz. Ha, anladım. Kredi kartı vermedin ne olur, teşekkür. Hı hı. Bay bay. Seviye atladı diyor. Tamam. Devam. Ya ban yiyeceğiz şimdi. Az önce reklam çıktı ya. Hı hı. Kredi kartlarıyla uğraşıyor. yetmiş sekiz. Yeter, ver parayı. kırk altı T L. Şöyle buyur abi. Hadi bay bay. Ver paranı. Şöyle. Hadi bay bay. Tamam ver. on iki. Ben niye bir T L? Tamam. Ee, madem bir dolar. Tamam hani bay bay. Gel. Ya. Neyse. Oyunumuza devam edelim. on kadar. Bir. On. İki. Tamam. Zengin iş adamı geldi. Ver bakalım paranı. on T L bir T L. on saat bir T L. Hadi bay bay. Hadi geçiyorum. Sıfır. Hadi git.
Ver parayı. beş, bir. on altı. on beş. Şimdi neye bakıyorsun? Ya oğlum bak. Neyse. Oğlum nasıl? Neyse. Şu reklamlar var ya, bir bitmedi, bir bitmedi. Hı. Nasıl seksen dokuz, seksen dokuz. Hadi yallah. Ver para. Oğlum bu. Geç hadi. Şimdi on beş, bir. Kasadan bir çıkalım. Durun. Bu ne? Şimdi ne alalım? Hmm, bu ne? Satın alı. Ha. Lisanslar diyor. İşte ha. Boş kutular. Hmm. Hmm. Tamam. Tamam tamam. Mobilya. Lan! Geldi an. Bastım. Buradan mobilya mobilya. Ne, bir bok alamıyorum ki. Niye beni buraya yolladı? Kargo. Kargo gelmedi. Ya oğlum. Kargo nerede ya? Boşuna mı sipariş verdik biz? Ben bu oyunu bırakacağım gibi ya. Çok da yani sıkıcı sıkıcı, anladın mı? Müşteriler gidin artık, git git. Hadi yolla. Sen de günü bitir. Şükür. Gelir toplam kâr. Kasa çıkışı diyoruz. Bak ben buradan şey aldım. Ha böyle mi geliyor bunlar? Ben şöyle bundan alalım. Su su su, su lazım.
Ya oğlum. Bu araba ne lan? Şu arabaya bakmak istiyorum. Bir şey değilmiş. John Wick mi? Ana John Wick. Ben bunu bir kere izlemiştim bu filmi. Böyle savaşıyorlardı falan. Gizlice asansörlerde işte alışveriş mağazalarında falan birbirlerine sıkıyorlardı. Gizli gizli. Hem komik hem neyse. Bir şey işte. Oğlum ben kazık yiyorum bu arada ya. Buyur gelin. Elma alalım. Gel. Ver kredi kartını. üç T L. seksen dokuz. Geç. siz ikiz misiniz? İkisi de aynı parayı veriyor bir de. altı bir on bir. Tamam hadi git. Hmm. Bir de dur dur. Burası neymiş? Unlock as beş level. beş level yapalım hızlıca bizim. Aa, John Wick. <laughs> Abi gelsene bize. Gel gel. Gel buraya buraya. Buraya gideceksin. Gel gel. Gir. Ya müşteri yok. Müşteri yok müşteri. M- müşteri topluyorum. Gelin gelin abi buyur gel. Gel abi gel abi gel. Gel abla içeri, içeri bakıyor ama girmiyor. Aa, John Wick. John Wick abi. Gir. Lan oğlum bir tane mi müşteri yok? Beyler bir müşteri gelsin ben o zaman açayım ya. Arkadaşlar neden mi gelmiyormuş? Şimdi anladım, burada şey yok. Aman paketler buradaymış. Şey ürün yok o yüzden. Şimdi şunları atalım şöyle. Full lan fiyatına. <laughs> Biz de böyle kardeş. Şimdi bir dükkanı kapatmam lazım. Kapalı amına koyayım, nereye giriyor?
Kapalı geri zekalı, geri zekalı. Nereye giriyorsun? Kapalı. Sana para vermeyecektim. Zaten sen para istemedin, gittin. Hadi yallah. Kapalı aga, şu kör müsünüz? İngilizceniz de mi yok? Closet ya. Hayır, İngilizceniz yok. Renginden anlayın ya. Neyse müşteriler biraz böyle. Şöyle bir tane atalım buraya. Buraya da dizelim. Şeyi. Şöyle atalım buraya bunu. Ne geldi? Yine bundan geldi. Hop. Bunda da aynı şey. Ama ben aynı şeyden bir sürü sipariş etmiş. Koyalım. Bu ne? Aynı. Şu üründen kaynıyor ha. Yer diyor. Ha, alalım bunu. Ha, İptal etmek diyorum. İptal etmek. Böyle buraya koyulmaz falan diyor. Şurada bir yer. Şurada dursun beyler bak. Kapat bir de. Kapat. Dur lan, kapat şunu. Şimdi. O nereye? Aç şunu. Şimdi şunu açalım. Gelin. Oo John Wick abi, ne yapıyorsun? Al hemen bir tane şeyden. Ben şu kasaya geçeyim. Gel buyur abi gel. Ver parayı. Yedi. Ya abi ya bizle de taş mı geçiyorsunuz oğlum siz? Hadi bay bay. John Wick yine bekleriz. iki T L nokta elli dokuz. Hemen bundan da parayı alıyoruz. Bugün bitsin. Şu ikinci gün bitsin. Bu videoyu da bitireceğim. Hı. Gel. Ver parayı. on yedi T L.
Geç. Şöyle yazıyoruz. Yapıştır. Geç. Aha, seviye atladı. Oynaya, oynamaya devam ediyoruz. Şimdi beyler. Şöyle. Bekle abi, bekle. Tamam şimdi. Dur, kapatıyoruz, kapatıyoruz. Aa, John Wick gelmiş. Kapatıyoruz. Biz şuraya bakacaktık biz ya. Oğlum az önce dört level yazıyordu ya. Ya az önce dört level yazıyordu. beşe yükselmiş. Müşteriler geldim, bekleyin. Buradan ne varmış? Ne böyle? Ne bok var? Neyse. Yordu iş ya. Geç. Hızlı hızlı da yapıyorum artık. Fark ettiniz mi? Yani alıştık. Hmm. elli dokuz. Hadi yallah. John Wick abi kaç kere geldin? Hadi bay bay. Günü bitiriyoruz. Ve videoyu da bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, video bu kadar da umarım sevmişsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.